Yes.
Ne yaptın?
Ne yaptım şimdi, kalktım moruk.
Yuh, hani tam sekizde çıkıyorduk.
Oğlum şimdi kalktım.
Evet.
Tamamen kalktım.
Tamam, kaç dakikaya gelirsin? Hadi ben ufaktan hazırlandım.
Hazırlanacağım, geleceğim işte.
İyi tamam, ararsın beni.
Sen hazır mısın?
Ha, ben hazırım hazırım.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Caner Türkmen. Ee, bugün e, günlerden pazar, sabahın köründe, yani pazar günü için sabahın körü denilebilecek bir saatte emniyet kemerinizi takınız.
Önce emniyet kemeri takıyoruz.
Bir pazar günü için sabahın körü sayılabilecek bir saatte kalktık, yollara düştük. Ne yapıyoruz? Biz bugün nereye gidiyoruz? Kartepe'ye gidiyoruz sezonu açmaya. Ee, gideceğiz, kar sezonunu açacağız. Ee, bir Kartepe'de Maşukiye'de kahvaltı edeceğiz. Maşukiye'nin kahvaltıları meşhurdur, bilirsiniz böyle. Hani kayak yapmayanlar için bile e, kışında olsun yazında olsun insanlar giderler Maşukiye'de böyle doğayla iç içe kahvaltı ederler. Bir kahvaltı edeceğiz, ondan sonra da Kartepe'ye çıkacağız. Bakacağız kar kalitesine kayılabilecek gibi mi değil mi? Ee, büyük ihtimalle kaymadan dönmeyiz. Yani kar varsa, e, açılmadıysa yerler e, kayacağız bakalım. E, ben snowboard yapıyorum. Okan da snowboard yapıyor. Biz snowboard'u çok seviyoruz. Şimdi Maşukiye'ye geldik. Maşukiye'deyiz. Ee, yukarı doğru çıkıyoruz Maşukiye'de. Böyle Kartepe'ye çıkan yolun üzerinde çok güzel kahvaltıcılar var. Oradan bir yere gideceğiz. Manzaraymış gideceğimiz yerin adı. Manzara diye bir yere gideceğiz. Valla bu aşağıdan bakıldığı zaman kar var gibi gözüküyor biraz. Ee, ama ağaçların üstü falan da açık, belli olmaz. Pistleri falan ezdikleri için e, ben güveniyorum kar olduğuna. Yalnız biz normalde bu aşağıda Kardan Adam diye bir yer var. Bu arada Kartepe'ye gelenlere tavsiye ederim. Kardan Adam. Ee, bu şey kiralayan, kayak kiralayan yer. Gerçekten kaliteli e, kiralama yapıyorlar. Yukarıya göre de daha ucuz ama biz oradan almadık bugün. Neden? Çünkü ilk önce çıkacağız otelin oraya, pistlere falan bir bakacağız. Karın durumuna bir bakacağız. Hani eğer ki kayılabilir durumdaysa, e, keyif verecek bir pozisyondaysa e, kiralayacağız, yoksa kiralamayacağız. Şimdi Maşukiye'den yukarı doğru tırmanıyoruz. E, manzarada güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra ben drone'u da getirdim. Buradan bir çıkıp kar durumuna da bakabilirim Kartepe'ye çıkıp. Ee, bakalım. Oo, bayağı da güneş var. Normalde hep eksi iki derece gösteriyor bugün. Ama şimdi bir daha bakacağım hava durumuna. Şu anda Manzara Restorant'tayız. Manzara Restorant'a geldik.
Manzara restoranta geldik. Güzel bir yer. Böyle köşk gibi. Ben seviyorum burayı. Manzarası da var. Manzarası falan güzel. Hava da çok soğuk değil böyle. Hani buz kesmiyor en azından. Bu arada ben bu kamerayı böyle elimdeyken tıkır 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 bir ses geliyor kameradan. İnşallah almıyordur. E, mikrofondan değildir o ses veya mikrofon o sesi almıyordur. Gidelim şimdi yemeğimizi söyleyelim ve karnımızı doyurup kaymaya gideceğiz. Şimdi geldik.
Kahvaltı yapıyoruz.
Oturduk. Bayağı güler yüzlü karşıladılar bizi.
Şeyde, Masukiye'de.
Ee, yalnız cam kenarında yer yokmuş. O yüzden içeri oturduk. Biraz sıcak burası. Soba moba var falan filan.
Caner, ben, bir de Burak gelecek.
Ambiyans süper. Ben burayı sevdim. Ee, şimdi birazdan burada kahvaltımızı edip sonra da yukarı gideceğiz.
Ha. Gelecek işte yolda şu anda beş dakika gelir.
Kayacağız. Manzarası da güzel yani. Ama göstermeye çalışırım size. Zaten buradan drone'u da uçuracağım. Etrafa bir bakacağım.
Kıyafetlerim var zaten, yukarıdan da kayak yapmış olacağım.
Bir de yukarı, yukarı çıkıp şeye bakacağım.
Yok olacak.
Ee, karın durumuna bakacağım.
Var tabii var.
Drone'la uçacağım.
Lan ben beş yıldır kayak yapıyorum ama.
Pistlere bakacağım. Beğenirsem çıkacağız. Yoksa çıkmayacağız yani. Drone bir işe yarasın. Burada bir de soba var. Süper.
Tamam.
Bak bu odunları yakıyorlar burada. Uuu, çok sıcak. Şimdi cam kenarına çıktık arkadaşlar. Manzara restoranda çayımızı çorbamızı söyledik. üç kişilik kahvaltı söyledik. Ee, ne söyledik? Bir de sucuk söyledik, mıhlama söyledik. Gelecek birazdan, gelenleri de gösteririm. Manzarayı da bir göstereyim size hemen. Keşke öbür lensimi getirseydim.
Sıcak değil mi şimdi? Yok saçmalama. Harbi değil mi?
Manzaranın da haricinde güzel tarafı e, burada yani sınırsız çay var. Sınırsız çaydan ziyade çaydanlık var.
İzmit'ten on beş dakikada geldim buraya.
Bayağı böyle çay çaydanlıkla geliyor.
Şeyden tam vadinin oraya kadar çıktım, böyle yara yara gidiyordum. Tam önüme jandarma.
Hani çayı mayı falan güzel yani. Burası güzel ama hani Maşuka'ya kahvaltıya gelinir yani. Kayak yapmıyorsanız bile gelinir ama kayağa da başlayın. Ne yaparsanız yapın başlayın. Çok e, keyiflidir kayakta. Şimdi kahvaltı gelsin, onu da biraz gösteririm. Ondan sonra da en güzel kısım para ödeme kısmına gelince e, göreceğiz ne kadar olduğunu bilmiyorum ama kişi başı elli liraya falan geliyor diye ben tahmin ediyorum. Şimdi göreceğiz bakalım ne kadar. Şimdi e, yemeklerimiz geldi. Böyle e, Trabzon ekmeği, tava ekmeği ya da işte böyle kızarmış sıcak sıcak. Tereyağı, bal, acılı ezme, e, sana ne dersem kaymak, söğüş, domates, peynir çeşitleri. Burada da peynir eritilmiş, zeytin. Bunlar kuru kayısılar, kuru incirler, yumurta geliyor kahvaltının içinde. Mandalina geldi, bilmiyorum bir şey var, reçel ne reçeli bilmiyorum. Ceviz de geldi. Ee, orada da zeytinimiz var. Hani bayağı kahvaltı zengin. Biz bir de fazladan e, sucuk ve ne söyledik? Mıhlama mı söyledik? Mıhlamayla sucuğumuz da geliyor. Oh, çok karanlık kaldım. Mıhlamayla sucuğumuz da geliyor ama kahvaltı zengin. Buradan gidip kayak yapacağımız için enerjiye ihtiyacımız var. O enerji ihtiyacımızı da protein ihtiyacımızı da bu cevizlerle gidereceğiz. Ee, ben şimdi yiyorum afiyetle. Yerken çekmeyeceğim zaten. Hani gördünüz. Ben yiyeyim, bir karnımı doyurayım. Ondan sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Adam daha çekecek bunu. Para öder misin kardeşim?
Sen o iki yüz öderim. Sende bozuk para yok mu?
Hesabımız yüz yirmi lira geldi arkadaşlar. yüz yirmi lira. Benimkini sen mi ödüyorsun? Hesabımız yüz yirmi lira geldi arkadaşlar. üç kişi altı, on iki, on sekiz olmaz. beş, elli olmaz. dört, sekiz, on iki. kırk lira. Kişi başı kırk liraya geldi. Mükemmel. Yani kişi başı kırk liraya böyle bir kahvaltı. Kahvaltının son hali bu. Her şeyi bitiremedik tabi. Ee, kolay kolay bir yerde yiyemezsiniz yani. Onu da söyleyeyim ama tabi e, biraz uzak olduğu için yol parası, mol parası. Evet, şimdi kahvaltımızı ettik. Ee, ben drone'u çıkarttım. Ee, birazdan bakayım kablo koymuşum. Ee, uçacağız. Te- dağa bir çıkacağım, tepeye bir çıkacağım, bakacağım şey var mı? Ne derler? Ee, kar var mı? İyi mi karlar falan filan diye. Bu arada burası çok güzel. Böyle şelaleler, melaleler, tam doğayla iç içeyiz yani. Efsane bir yer. Ben şimdi birazdan drone'u kaldırıp e, bir bakacağım işte. Hem bir gölün üzerinde uçacağım hem de bir dağa bakacağım, çıkacağım. İşte ne var ne yok. Nasıl, kayılır mı kayılmaz mı bunu da göreceğiz.
Can alıcı nokta. At iki yüz elli.
Şimdi göle doğru gideceksek şöyle biraz daha açıktan çekmek lazım aslında. Bıcı bıcı bikko, bıcı bikko. Soğuk. Soğuk. <laughs> Oğlum ben yukarıda o zaman çok üşüyeceğim. Ben içime ekstra kazak almadım lan.
Ben titremekten zıngır zıngır çekiyorum.
Ama biz şimdi uça- içeride U F O'nun yanından kalktık ya. Ondan oluyor.
Telefonun üstünden kalktık aslında.
D J I, D J I, D J I, D J I. Evet, Kartepe'ye geldik şimdi. Burada da bir drone uçuş yaptık. Aşağıdan çok bir şey gözükmediği için. Buradan da uçtuk baktık. Bu da otel. Kartepe'deki otel. Ee, bir tane pist açık. Pistlerin çoğu açık değil. Tek bir tane ufak pist açıkmış. üç beş tane de kayan vardı. Biz de çıkıp bir şansımızı deneyeceğiz. Sezonun ilk günü. Artık şey olur yani böyle. Çok fazla bir beklentimiz yoktu zaten. Etraf çok güzel, atmosfer çok güzel. Hava çok soğuk değil, sıcak. Yani tam böyle kayak yapmaya ideal bir hava var.
Şimdi gidip otelin altından kayak takımlarını kiralayacağız. Sonra da e, piste çıkacağız. Ben çekimlerin bundan sonrasını e, GoPro ile devam edeceğim. Bu kamerayı bırakacağım arabada, yanıma almayacağım. Çünkü yani bununla kayak yaparken bana çok eziyet olur. E, bir de düşeceğiz, kalkacağız, başına bir iş gelir kameranın. O yüzden e, bundan sonra GoPro ile devam edeceğim çekimlere. E, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Kiralıyoruz.
Şimdi pazarlık yapıyorum arkadaşlar. altmış lira dedi. Ama Platinum'da yüzde yirmi indirim varmış. Onu yapamadık. Normalde altı kere ikiden on iki lira yapar. Böylelikle kırk sekiz liraya geliyor.
Ey Turkcell, duy bizi duy. Bak Platinum diyorlar, bilmem ne diyorlar. Yok diyorsunuz öyle bir hizmet yani. Burada insanları boş hayallere gark ediyorsunuz. Hoş değil. Ama biz bağlantıyı kurduk şimdi. Ee, ücretsiz kiralayacağız ilk sefer olduğu için ayağımız alışsın diye ayakkabılara.
<laughs> Yakışıklı deyince bakmadı.
<laughs> Bedava deyince nasıl dönüyor?
<laughs> Para bedava deyince hemen döndü.
Evet evet. Şimdi bedavaya şey yapıyoruz. Hani bu ilk ilk e, şeyimiz, sezonun açılışı.
İlk kayanlara burada bedava yapıyorlarmış. Herkes buraya geldi.
Eğer gelirseniz arkadaşlar buraya, Caner Türkmen'in YouTube kanalında gördük geldik derseniz otelin altındaki e, kiralama yeri burası. Size yüzde doksan iki indirim yapacaklar.
Ne diyeyim?
<laughs> Yok yok. Ama bir beş on lira bir şey yaparsın değil mi? Ha, referansla gelen olursa.
Nokta.
Ben kendim şey yap. Şimdi
Şimdi düz oldu.
<laughs> Onu ben çekemedim, kötü oldu ya.
Bunu çekseydin bak.
Aynen.
Fenomen öyle olmuştu. Şak diye giyerim gene.
Şimdi buradan ayakkabıları alıyoruz. Burada şurada boardlar var. Boardları kiralayacağız. Burton Elite kiralayacağız. Normalde aşağıda Kardan Adam'da altmış liraya Elite var. elli lira. Geçen sezon rakamları bunlar. Yok, kırk lira normal, elli lira Elite'ti. Tabi burada biraz daha şey geçiriyorlar. Ama geçen sezon değil, önceki sezonda hatta. Şimdi orada elli ile altmış lira olmuştur herhalde. Burada da Elite koparacağız şimdi altmış liraya. Ne yaptın bize şimdi?
Senin
on on yirmi. Hadi boardlar da on. kırk toplam.
Toplam.
Reklam yaptık oğlum.
daha demin babam geldi abi, elli beş milyon yaptırım oldu.
Şimdi ben size biraz board kiralamanın inceliklerinden bahsedeyim. Eğer snowboard yapıyorsanız, yeni başlıyorsanız kesin snowboardla başlayın. Hayatta böyle sikim iki uğraşmayın, geç.
Eyvallah.
Snowboardla başlayın. Daha eğlenceli, daha riskli falan diyorlar. Yalan. Ski daha riskli yani. Ee, ayakkabı en önemlisi. Ayakkabı sıkmayacak, çok bol olmayacak. Baş parmaklarınızın içinde yavaşça oynaması gerekiyor. Ee, çok değil. Doğru mu? Doğru mu gidiyor?
Ondan sonra e, ayakkabıyı iyi kiraladıktan sonra gerisi önemli değil. Zaten bu işi iyi profesyonel yapacaksanız da almanız lazım bir takım, bir set. E, ben almadım çünkü hani taşıyamıyorum yanımda. Amerika'ya falan giderken zor oluyor. Orada alacaktım da buraya getirmesi zor oluyordu. Neyse, ayakkabı e, bol olacak. Şey çok sıkmayacak ayağınızı. E, biraz hareket edin, bir de üzerindeyken böyle işte parmaklarınızın ucuna ve topuklarınızın ucunda bastırın ayakkabıyı giydikten sonra. Çünkü kayarken hep yapacağınız hareket e, o şeyi yaparken rahat olması lazım ayağınızın, yani parmak ucundayken falan. E, sonrasında da board'u e, ayakkabınızdan daha geniş olmasına dikkat edin. Boyunuzdan on santim yirmi santim kısa board almanız lazım. Yani omuzunuza gelecek şekilde. E, ayakta durduğunuz zaman board'un uzunluğu omuzunuza, omuzunuza gelirse o iyi olur. Başlangıç için normal düz bir board kiralayabilirsiniz ama ilerleyen aşamalarda elit boardlar var. Biraz daha şekli değişik. Onlarla daha güzel kayış yapılabiliyor. E, board kiralarken de öyle. Board ortalama elli lira falan günlük kirası. Burası tam Kartepe'nin içinde olduğu için biraz daha pahalı. Aşağıda kiralasak daha ucuza gelirdi diye düşünüyorum. İşte öyle board kiralamanın falan incelikleri de bunlar.
Emniyet kemeri.
Ben ne zaman kayda girsem emniyet kemerini unutuyorum. Macera dolu bir günün daha sonuna geldik. Böyle enerji dolu olduğuma bakmayın. Böyle e, enerji patlaması yaşadığıma bakmayın. Çok eğlendiğim için böyle. E, ama şu anda çok yorgunum. Sırtım ağrıyor. E, aslında kayak için çok ideal bir gündü. Hava olarak falan. Kar mükemmeldi. Ben hiç böyle beklemiyordum. Yani hani kar yağdı peşine güneş açtığı için böyle hani pişmaniye gibi bir kar bekliyordum ama değil. Tam böyle kaymaya müsait. Ne soğuktan buzlaşıyor ne sıcaktan böyle pelte pelte olmuş. Mükemmel tane tane adeta böyle kum tanesi gibi e, bir kar vardı. E, keyifle kaydık. E, yalnız sadece küçük pisti açmışlardı. Geyik diye açmışlardı bilenler için. Geyiktepe'yi açmışlardı. E, diğer pisti teleferiği bozukmuş zannedersem, o yüzden açmadılar. Son anda açtılar. Biz bir kere kayma şansı yakaladık uzun pistten. Adını bilmiyorum ama e, işte diğer pist, işte diğer teleferik.
E, bayağı eğlenceliydi, bayağı süperdi. Yani sezonun ilk günü için, sezon açılışı için e, gayet başarılıydı. E, işte bol bol video çekmeye çalıştık, fotoğraflar falan çekildik, yeni insanlarla tanıştık, sohbet ettik. Henüz kayak yapmıyorsanız, snowboard yapmıyorsanız arkadaşlar, bunun önünde bir engeliniz yoksa tavsiye ederim. Ee, yani mutlaka tavsiye ederim. Ee, başlayın, çok mükemmel bir spor. Hem e, fiziksel aktivite anlamında hem böyle yani ayda bir kere bile gitseniz, iki haftada bir kere bile gitseniz o birikmiş bütün işte stresinizi e, atarsınız üzerinizden. Öyle bir e, keyifli bir şey. Ekonomik olarak da e, ne kadara geldi? Yani biz aşağıda kahvaltı ettik. Hani biraz daha hani fiyat şeyi düşürmek için kahvaltı ettik. kırk lira kahvaltıya verdik. altmış lira board kiralamaya verdik ama daha ucuz kiralayabilirsiniz buraya çıkmadan. Biz hani önce kara bakalım sonra kiralayalım istediğimiz için öyle yaptık. altmış lira o yüz. E, yüz lira ski paslar ama saat birden sonra gelirseniz altmış liraya düşüyor. E, biz ona da altmış lira verdik. O yüzden e, yüz değil e, kaça geldi? Ha, yüz lira şeyler tuttu. kırk lira kahvaltı, altmış lira şey yüz. altmış da şey yüz altmış. E, benzinde işte İstanbul'dan geldik biz. E, Doblo G T ile geldik. Mazotla yüz lira mazot koyduk. Kişi başı elli lira yapıyor. E, yüz altmış dedik, yani iki yüz lira ortalama günübirlik iki yüz T L'ye geliyor.
Bir de akşam yemeği.
Bir de akşam yemeği var tabii ki. E, ama maliyetleri düşürmek isterseniz arkadaşlar, yani mesela turlar var. E, daha ucuza geliyor. Turla gelebilirsiniz. E, turla geldiğiniz zaman mesela turun gösterdiği yerden board kiralarsanız ucuza geliyor. E, falan öyle opsiyonlar var. Deneyebilirsiniz. E, Kartal şey Kartepe şeye yakın. Telefonla mı konuşacaksın? Hadi sen konuş. Konuş. Maliyetleri düşürmek kolay arkadaşlar. Turlar var. Turlarla gelebilirsiniz. Öyle geldiğiniz zaman turlar öğle yemeğinizi falan karşılıyor zannedersem. Arabada böyle ikramlar oluyor giderken gelirken. O yemek masraflarını düşersiniz. Ee, ya da hani e, kendi arabanızla geldikten geldiğiniz zaman da mesela evde kahvaltı için yani sabah e, yanınıza bir şeyler alabilirsiniz ya da kahvaltı edip çıkabilirsiniz. Yanınıza böyle sandviç mandviç falan bir şey de alırsanız hem yolda hem geri dönerken falan yiyip öyle hani e, bir yemek şeyini kalemini düşebilirsiniz ama yani olmazsa olmaz e, masrafınız bir ski pass yüz T L. E, yani yukarı çıkıp inmek için e, kayak merkezine e, o bir yüz T L, bir de işte kiralama parası altmış T L, bir de işte arabanıza göre ne kadar yakar ne kadar yakmaz veya işte otobüsle mi geleceksiniz ne. Ona göre Kartepe Türkiye'deki yani ben gördüklerim arasında en iyi değil, hatta en kötülerinden biri diyebilirim. Pistleri falan ufak, e, karı çok iyi değil. Yani ben çok e, sevmiyorum nedense Kartepe'yi. Benim en çok sevdiğim Kartalkaya. Aslında e, hani Uludağ için daha iyi diyorlar ama Uludağ çok ikon bir yer olduğu için e, ve Uludağ'da çok şey oluyor. E, kalabalık oluyor, pistler dolu oluyor, çok sıra oluyor. O yüzden e, gön yani böyle doya doya kayamıyorsun ama e, Kartalkaya öyle değil. E, hem İstanbul'a yakınlık açısından, arabayla ulaşım açısından da daha avantajlı bence. E, hem de çok kalabalık olmuyor. E, Uludağ'a göre daha uygun fiyatlı. Hatta Kartepe'ye göre bile daha uygun fiyatlı otelde kalırsanız. E, ve şey, E, mükemmel bir kar kalitesi var. Tabi bana da Erciyes'e, Merciyes'e, Palandöken'e gitmek e, ne yazık ki e, kısmet olmadı. Bu sene düşünüyorum. Bir Palandöken, Erciyes falan düşünüyorum. Bu arada ben Amerika'da da kayak yapıyordum. Amerika'da da gittim. İşte Heavenly diye bir tesis var. Oraya gittim. E, Lake Tahoe diye bir yer var. Tahoe diye bir yer var. Tahoe'da böyle bir sürü e, kayak merkezi var. Farklı farklı taraflarından. Benim o yaşadığım yere en yakını e, şeydi. Heavenly diye bir yerdi. E, ben de oraya gittim. İyiydi. Buradan güzeldi yani. Daha büyük bir tesisti. Pistleri falan filan ama e, genel olarak hani bizim karımız kaliteli. Yani hani Türkiye'deki kar <laughs> kaliteli arkadaşlar.
Bizim karımız kaliteli derken.
<laughs> e, Türkiye'deki kar kaliteli e, birçok yere göre. Hatta yani Alplerden sonra e, gelen en kaliteli kar Erzurum'da, şey Erciyes'te oluyormuş. E, öyle biliyorum ben yani. Öyle duymuştum zamanında. E, Amerika'da da ama güzeldi. Amerika'da böyle teleferikler falan çok iyi. Üstü kapalı şeyler var. Yani mesela bazı yerlerde böyle biniyorsun içine, kabin en tepeye çıkan, yani kayak merkezinin olduğu yere çıkan otelden ee, bir...
Evet.
Aa, konuş konuş sen.
Şimdi Maşukiye'ye doğru iniyoruz.
Dediğim gibi Amerika'da tesisler güzel. Ee, Heavenly'de dediğim tesise gitmiştim ben. O Heavenly'deki tesis güzeldi. Yani teleferikleri güzel. E, hatta böyle üstü kapalı cam ekanlı, yani kabin gibi giriyorsun içine, camını mamını kapatıyorsun. Boardları dışına asıyorlar böyle, kapıda adam bekliyor, elinden alıyor, tak tak kayakları koyuyor. İçine biniyorsun. E, yukarı kadar, kayak merkezine kadar çıkıyor. E, hani öyle imkanlar e, daha tabii ki de şey insanı e, hoşnut ediyor ama baktığın zaman çok bir farkı yok. Kayakmaktan muazzam keyif alıyorsun. Nerede kaydığının çok bir önemi olmuyor. E, ama hani Türkiye içindeyse, hani özellikle de Bolu'ya yakınsanız Kartalkaya'yı ben e, tavsiye ederim. Bu arada bu şeyin e, dibinden tutan yeri oynuyor mikrofonun. İnşallah size çok kötü böyle sesler çıkmamıştır. Takır tukur takır tukur. E, ben gördüm onu. O, orada bir vida, vidamsı bir şey var. O gevşemiş. Sıkacağım onu ben şimdi birazdan. Öyle çılgın bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi e, gidiyoruz İzmit'e. İzmit'te bir arkadaşla buluşacağız. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra biraz trafik hafifleyince eve geri döneceğiz. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.